HÜDA PAR olarak bu hafta yüzyılın felaketi olarak adlandırılan yaşadığımız bu depremin yaralarının sarıldığı bir dönemde yapılması gereken bazı şeyleri dikkatlere sunmak istiyoruz. İlk önce hasar tespit çalışmalarının hem sağlıklı hem de hızlı bir şekilde bitirilmesi gerekiyor. Hemen arkasından zorlu kış şartlarında insanlar çadırda kalmasınlar diye buradaki kardeşlerimiz hızlı bir şekilde yurtlara ve resmi kurumların misafirhanelerine bir an önce yerleştirilmeli ki bu soğuk kış günlerinde rahat bir şekilde orada barınabilsinler. Ve şu an piyasadaki konut ihtiyacını karşılayabilmek için de hızlı bir şekilde yapımı biten ya da bitmeye yakın olan TOKİ konutları bir an önce tamamlanmalı ve hizmete sunulmalı. Bir taraftan insanlar ev ararken öbür taraftan bunu fırsata çevirip de fahiş kira artışlarına giden insanlar da var. Bu büyük bir vicdansızlıktır. Ben onlara sesleniyorum. Diyorum ki lütfen kendimizi o kardeşlerimizin yerine koyalım. En azından mevcut piyasa şartları neyse o fiyatlarda kiraya verilsin o evler. Öbür taraftan da vicdanlı, merhametli davranıp da kendi evlerini kiraya verince 3, 5, 6 ay boyunca kira ücreti istemiyorum diyen iyi insanlarımız da var. Yüce Allah öyle insanların sayısını artırsın. Bu zor zamanlarda toplum olarak el ele verip birbirimize sahip çıkmalıyız. Lütfen fahiş kira artışlarına gidilmesin. Depremzede kardeşlerimize yardımcı olmak isteyen kardeşlerime sesleniyorum. Yapmak istediğiniz bir yardım varsa lütfen bunu bireysel olarak değil de en yakın ulaşabileceğiniz ya bir resmi kurum ya da bir sivil toplum kuruluşu ile irtibata geçelim. Onların koordinasyonu ile neye ihtiyaç varsa o ihtiyaca binaen yardımları götürüp onlara teslim edelim ki bu yardımlar sağlıklı bir şekilde sahiplerine ulaştırılabilsin. Ve son olarak yüzyılın felaketi olarak adlandırılan depremin oluşturmuş olduğu bir süreci yaşıyoruz. Hep beraber millet olarak bizi biz yapan değerlere sarılalım, birbirimize sahip çıkalım ve hiçbir kardeşimizi yalnız bırakmayalım. İnanıyorum ki birbirimize sahip çıkarsak, kenetlenirsek millet olarak, halk olarak, ülke olarak en kısa sürede hep beraber bu imtihanı atlatacağız inşallah.